Buyur padişahım demiş. Dileğini yerine getirdim. Zümrüt Anka kuşunun kanadından 3 telek aldım geldim. Aferin Keloğlan demiş padişah. Sıra geldi son dileğe. Sarayı da yaptırdın mı kızı aldın bil. Keloğlan köyde 3-5 gün dinlenmiş dinlenmemiş bir sabah çıkmış anasının karşısına. Ali Cengiz oyununu öğrendik. Zümrüt Anka kuşunun teleklerini alıp getirdik Allah'ın izniyle. Kala kala bir saray yaptırmak kaldı. Onu da yaptırdık mı padişahın kızını gelinin olmuş bir ana demiş. Anası boynunu bükmüş. Bilmem ki oğlum demiş. Saray yaptırmayı sen kolay mı sanırsın? Bugün beri benzer padişahlar bile yaptırmıyor sarayı. Kalmış ki senin gibi çulsuz bir Keloğlan. Sen en iyisi vazgeç bu sevdadan. Çoban Memo'nun kızına bir yüzük, bir bürük takalım, olsun bitsin bu iş. Anası ne dediyse dinletememiş. Bakmış olacak gibi değil, Keloğlan Nuh diyor peygamber demiyor. Allah yolunu açık, kazancını bol etsin Keloğlum. Duam her zaman seninle. İlle ve lakin benim bir ayağım çukurda. Sen gelene kadar ölür müyüm kalır mıyım Mevlam bilir, deyip gözlerinden yağmur gibi yaşlar dökmüş. Keloğlan, o nasıl söz benim güzel anam, ağzından yel alsın. Allah'ın izniyle daha yaşayacak çok güzel günlerimiz var. Hele şu saray yaptıracak parayı bir kazanayım, padişah kızıyla evleneyim, seni yanıma alacağım. Artık bir elin yağda bir elin balda olacak diyerek anasının elini öpmüş. Azık çıkınını beline sarmış. Padişahın kızına kavuşacağı günün hayalini kura kura düşmüş gurbetin yoluna. Az gitmiş uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, 6 ay bir de güz gitmiş. Vara vara bir şehre varmış. Burası pek büyük bir şehir değilmiş. Burada birkaç gün çalışmış. Çoğu zaman da aylak aylak dolaşmış şehrin sokaklarında. Bakmış ki kazancıyla karnını zor doyuruyor, oradan ayrılıp başka bir şehre geçmiş. Oradan da bir başkasına. Dolana dolana sonunda İstanbul şehrini bulmuş. Daha ilk gün bir kahveciye çırak durmuş. Başlamış canla başla çalışmaya. İşinden memnunmuş Keloğlan. Haftada 10 akçe alıyormuş kahveciden. Zengin müşterilerinden aldığı bahşiş de cabası. Keloğlan kazandığı parayı bir kesenin içinde biriktiriyormuş. Gece yarısı müşteriler dağılınca kahvenin bir köşesine yorganını serip yatarmış. Ama yatmadan önce mutlaka para kesesini çıkarır, paralarını tek tek sayar, sonra da yastığının altına saklarmış. Aradan günler, aylar geçmiş. Keloğlan'ın kesesindeki paralar her gün biraz daha çoğalıyormuş. Keloğlan'ın sevincine de diyecek yokmuş. Her gün kendi kendine soruyormuş. Bir saray yaptıracak kadar param oldu mu acaba? Bir saray kaça çıkar? Keloğlan nereden bilsin?
Önce kahveciye sormuş. Kahveci dayı, şöyle görkemli bir saray yaptırmak istesem kaça çıkar? Sen biliyor musun? Kahveci önce gülmüş, sonra da kızmış Keloğlan'a. A benim kel çırağım, bırak böyle düşlerle, hayallerle uğraşmayı da işine bak. Hem ben ne bilirim bir saray kaça yapılır? Keloğlan önüne gelene sorar olmuş. Ağalar, paşalar, hele deyiverin. Bir saray yaptırmak istesem kaç lira biriktirmem gerek? Müşteriler Keloğlan'la dalga geçiyorlarmış. Her biri farklı bir rakam söylüyor. Kimisi 400 altın diyor, kimisi 1000 altından aşağı çıkılmaz diye akıl yürütüyormuş. Keloğlan bir türlü öğrenememiş sarayın kaça yaptırabileceğini. Kahveye bir gün sarığı burmalı, kaftanı sırmalı bir beyin yolu düşmüş. Adam çok yorulmuş da biraz dinlenip bir kahve içip gidecekmiş. Keloğlan bu zengin müşterinin orta şekerli kahvesini verdikten sonra yanına oturmuş. Ağam demiş, merakımı bağışla. Benim bir müşkülüm var. Çözsen çözsen sen çözersin bunu. De bakalım kel çırak demiş adam. Neymiş müşkülün? Ben bir saray yaptıracağım da demiş Keloğlan. Bir türlü öğrenemedim. İyi bir saray kaça çıkar bugün de? Sarığı burmalı, kaftanı sırmalı bey önce kasıklarını tuta tuta gülmüş. Sonra da Keloğlan'ın kel başını okşamış. Hay sen çok yaşayasın Keloğlan, beni çok güldürdün. Saray işine gelince onu bilse bilse sarayın mimarbaşısı bilir. Ben bugün padişahın sarayına gidiyorum. İstersen seni de götüreyim. Orada sorar öğreniriz. Bir saray kaça çıkar? Keloğlan pek sevinmiş buna. Hemen kahve önlüğünü soyunmuş, kahveci dayısından izin alıp sarığı burmalı, kaftanı sırmalı beyle düşmüş yola. Bu bey sarayda hatırı sayılır biriymiş. Keloğlan'ı mimarbaşının huzuruna çıkarıp durumu anlatmış. Mimarbaşı önce iyice bir düşünmüş. Sakalını kaşımış, sonra da "Bak Keloğlan" demiş. "Bu saray yaptırmak işi senin bildiğin işlere benzemez. Bunun taşı var, kumu var, mermeri var, oyması, nakışı, döşemesi derken epey paran çıkar. Ben deyim 10.000 altın, sen de 20.000 altın. Ustası, işçisi de cabası. Onlar kaç lira isterler orasını da bilemem." Keloğlan beyninden vurulmuşa dönmüş. Bir mimarbaşının dediklerini düşünmüş, bir de kesesine sakladığı 40-50 akçe parayı. "Ben bu parayla sarayın merdivenini bile yaptıramam. Gitti bizim padişah kızı" diye inlemiş. Saraydakiler pek acımışlar Keloğlan'ı ama ne yapsınlar? Keloğlan saraydan çıkmış. İstanbul sokaklarında yürümeye başlamış. Ne yapsın, nereye gitsin bilemiyormuş. Eh demiş kendi kendine. Kısmet buraya kadarmış gurbet ellerde. Elimdeki 3-5 kuruşu da tüketmeden, kurda kuşa yem olmadan döneyim köyüme, anamın yanına. Ömür boyu çalışsam da sarayın parasını biriktiremem ben.
Çalıştığı kahveye dönmüş. Olanı biteni anlatmış kahveciye. Artık bana müsaade kahveci dayı demiş. Yedik içtik, düştük kalktık. Hakkını helal et. Artık bana buralarda durmak haram. Elimdeki avucumdakini de tüketmeden varayım köyüme yetişeyim. Kahveci babacan adammış. Hakkın varsa helal olsun Keloğlan demiş. Sen de helal et hakkını. Var git köyüne, mutlu olmana bak. Hem şu saray yaptırma düşün de unut artık. Boşuna kendini eziyet etme. Keloğlan'a 10 akçe de bahşiş vermiş. Keloğlan düşmüş köyünün yoluna. Gide gide yolu bir çöle düşmüş. Gece gündüz yürümüş. Koca çölü bir türlü aşamamış. Hem gidiyor hem de tamam artık. Sonun geldi Keloğlan. Bu çöl senin mezarın olacak diye söyleniyormuş. Bir öğle vakti iyice susamış. Dili damağına yapışmış neredeyse. Gelmiş bir kuyunun başına. Kuyuya eğilmiş bakmış, kuyunun dibinde dupduru bir su. Ay gibi parlıyor. Bu kuyu yoluma Allah çıkardı. Yoksa susuzluktan ölecektim diye düşünmüş. Kuyuya inip su içmeye karar vermiş. Kuyunun taşlarına basa basa dibe kadar inmiş. Buz gibi sudan kana kana içmiş. Tam yukarı çıkacakmış ki kuyunun duvarında bir kapı görmüş, çok şaşırmış. Eliyle kapıya şöyle bir dokunmuş, kapı açılıvermiş. Keloğlan girse mi, girmese mi önce karar verememiş. Biraz da korkuyormuş doğrusu. Ama sonunda kaça mal olursa olsun gireyim şuraya deyip dalmış kapıdan içeri. Karşısına bir yol çıkmış, yürümeye başlamış. Epey gittikten sonra yolun ucu varmış, sarp bir dağa dayanmış. Keloğlan bir de bakmış ki başı karlı Kaf Dağı bütün görkemiyle karşısında. Bir müddet hayranlıkla seyretmiş Kaf Dağı'nı. Sonra da yolcu yolunda gerek diye düşünmüş. Gitmiş gitmiş, bir ara kafasını kaldırmış bakmış ki dağın tam tepesinde koca bir saray. İçine bir merak düşmüş. Bu saray neyin nesi, kimin fesi, gidip bir bakayım demiş. Dağa tırmanmaya başlamış. Zorlu bir tırmanıştan sonra ulaşabilmiş saraya. Ortalıkta kimseler gözükmüyor. İncin top oynuyormuş. Keloğlan karşısına çıkan demir kapının kolunu çevirince kapı deliğinden açılmış. Karşısına kocaman bir meydan çıkmış. Meydanın çevresinde bir sürü kapı varmış. Keloğlan tam 40 kapı saymış. Önce ne yapacağına karar verememiş. Döneleyip durmuş meydanda. Sonunda kapılardan birini açmaya karar vermiş. Birinci kapıyı açtığında bakmış ki o da ağzına kadar kuru kafa dolu. Hemen oradan kaçıp kapatmış kapıyı. İkinci kapıyı açmış, iki aslan uyuyormuş odanın ortasında. O odadan da sessizce çıkıp kapıyı kapatmış. Üçüncü odada zümrüt, dördüncü odada altın, beşinci odada gümüş. Odaların hepsi de doluymuş ağzına kadar. Keloğlan 39. odayı açtığında gözlerine inanamamış. Odada ayın 14'ü gibi bir kız sessizce ağlayıp duruyor bir köşede. Kız Keloğlan'ı görünce başlamış saçını başını yolmaya.
Gitti bir yiğit daha, gitti bir yiğit daha. Keloğlan ağlayıp dövünen kıza bakıp, ne ağlayıp duruyorsun bacım? Giden kim? Hangi yiğit? Kız yaşlı gözlerle bakmış Keloğlan'a. Ay yiğit demiş, senin başına geleceklerden haberin yok galiba. Yok demiş Keloğlan. Ne gelecekmiş başıma? Bu saray devler padişahının sarayıdır, bilmiyor musun? Devler padişahı buraya kadar gelebilen yiğitleri öldürür, aslanlara yem eder. Bugüne kadar kimse kurtulamadı elinden. Peki sen kimsin demiş Keloğlan. Ne arıyorsun devin sarayında? Ben ülkenin padişahının kızıyım. Bu dev beni kaçırdı, buraya hapsetti. 3 güne kadar babam hazinesinde ne var ne yok getirip teslim etmezse beni öldürecek. Keloğlan, sen hiç tasalanma padişah kızı demiş. Ben de Keloğlansam bu yaptıklarını onun yanına koymam. Burnundan fitil fitil getiririm. Aman Keloğlan demiş kız. Sen iyi bir insana benziyorsun. Devler padişahı şimdi 40. odada uyuyor. Senin geldiğini duymadan kaç, canını kurtar. Ben kaderime razı oldum çoktan demiş de gözlerinden dolu dolu yaşlar dökülmeye başlamış. Kızın ağlaması Keloğlan'a pek dokunmuş. Seni almadan bir yere gitmem padişah kızı demiş. Padişah kızı Keloğlan'ın cesaretine hayran kalmış. Aman o zaman davran Keloğlan. Dev uyandı uyanacak. Devin başucunda duran küpün içinde uyku toprağı var. İnsanların üzerine saçar da yapacağını yapar. Eğer uyanmadan yetişir de o topraktan üstüne bir avuç saçabilirsen kurtuluruz. Saçamaz da yakalanırsan vay gele başımıza. Keloğlan hemen oradan çıkıp 40. odaya yürümüş. 40. kapıyı açmış ki ne görsün. Devler padişahı uzanmış postların üstüne horul horul uyuyor. Başucunda da koca bir küp. Keloğlan ayaklarının ucuna basa basa küpün yanına kadar gelmiş. Uzanmış, küpün içindeki uyku toprağını avuçluyormuş ki nasıl olduysa olmuş, ayağı bir yere takılmış. Küp paldır küldür devrilmiş, paramparça olmuş. Şangırtıyı duyan dev uyanmış. Gözlerini ovuşturmaya başlamış. Keloğlan bir direğin arkasına saklanmış, devi gözetliyormuş. Devler padişahı şöyle bir havayı koklamış. Burada insan eti kokuyor diye homurdanmış. Hemen kalkıp odanın içini aramaya başlamış. Keloğlan olduğu yere ne kadar sinse de devin gözünden kaçamamış. Devler padişahı Keloğlan'ı görür görmez üstüne atlamış. Keloğlan canavliyle sıçrayıp zor kurtulmuş devin hamlesinden. Odanın içinde başlamış bir kovalamaca. Keloğlan önde, dev arkada dört dönüyorlarmış. Keloğlan deve yakalanmamak için öyle bir kaçıyormuş ki yarış atları yanında hiç kalır. Kovalamacı epey sürmüş. Keloğlan da iyice yorulmuş. Nefes nefese kalmış. Ne yapsam, ne etsem de şunun elinden kurtulsam diye düşünürken aklına bir oyun gelmiş. Arkasında deli danalar gibi koşan deve dönüp dilini çıkarmış.
Hem koşuyor hem de yakalayamaz, yakalayamaz diye alay ediyormuş. Devler padişahı deliye dönmüş. Öyle bir kızmış, öyle bir kızmış ki önünü bile göremez hale gelmiş. Keloğlan'ı yakalasa parçalayacakmış. Keloğlan bakmış ki devin gözü iyice dönmüş. Tam sırası deyip aniden devin önüne yatmış. Dev o hızla nasıl geldiyse yerdeki Keloğlan'a takılıp tepe taklak yuvarlanmış. Her tarafı yerlere saçılmış, uyku toprağına belenmiş. Daha ayağa kalkmaya fırsat bile olmadan derin bir uykuya dalmış. Keloğlan devler padişahını öylece bırakıp gelmiş 39. odaya. Kapıyı açıp içeri girmiş. Bakmış ki kız hala iki gözü iki pınara ağlayıp duruyor. Durmanın vakti değil padişah kızı. Haydi hazırlan, dev uyanmadan gidelim buralardan demiş. Kız sevincinden neredeyse havalara uçacakmış. Alelacele alacaklarını almış, düşmüş Keloğlan'ın peşine. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler, pınarlardan içerek, ırmaklardan geçerek gelmişler kızın ülkesine. Kızın kaybolduğu günden beri o ülkede yas tutuluyormuş. Devler padişahın elinden kurtulduğu duyulur duyulmaz ülkede bayram ilan edilmiş. Halk günlerce şenlik yapmış. Keloğlan da sarayın en güzel odasında ağırlanmış. Birkaç gün sonra padişah Keloğlan'ı huzuruna çağırmış. Gel bakalım yiğidim. Bugüne kadar hiç kimse devler padişahının hakkından gelememişti. Sen kızımın canını o hainin elinden kurtardın ya, dile benden ne dilersen demiş. Canının sağlığını dilerim padişahım demiş Keloğlan. Padişah gülmüş. Canımın sağlığından sana fayda yok oğlum. Dile benden ne dilersen. Keloğlan başından geçenleri olduğu gibi anlatmış. Ülkeme dönüp bir saray yaptırmaktır benim muradım padişahım demiş. Padişah Keloğlan'ın kel başını okşamış. Ondan kolay ne var Keloğlan demiş. İşte hazinemin anahtarı. Gir, dilediğin kadar altın, gümüş al. Keloğlan çok sevinmiş padişahın bu teklifine. Girmiş hazine odasına ki ne görsün. Tepeleme zümrüt, altın, gümüş dolu her taraf. Hemen oradan işlemeli bir sandık kapmış. Eline ne geçtiyse doldurmuş içine. Sandığı iki görevli zor taşımış dışarıya. Dışarıda yaylı bir araba Keloğlan'ı bekliyormuş. Arabaya koşulu iki besili at kir kir kişniyor, yerinde duramıyormuş yürümek için. Keloğlan hazine sandığını arabaya yerleştirmiş, kendisi de kurulmuş bir güzel. Yanında 40 atlıyla düşmüş yola. Günlerce yol gitmişler. Sonunda ulaşmışlar Keloğlan'ın ülkesine. Keloğlan her tarafa haber salıp ülkenin en ünlü mimarlarını, ustalarını toplamış. Bana öyle bir saray yapın ki padişahın sarayından güzel olsun. Paradan yana hiç çekinmeyin. Sizden isteğim sarayı bitirene kadar kimin sarayı olduğunu kimseye söylemeyin demiş. Bir sandık dolusu zümrüdü, altını, inciyi görünce mimarların, ustaların gözleri fal taşı gibi açılmış. Hemen ertesi günü girişmişler işe. 6 ay geçmiş geçmemiş padişahın sarayının karşısına öyle bir saray kondurmuşlar ki o kadar olur. Keloğlan'ın sarayı dillere destan olmuş ülkede.
KELOĞLAN bir gün haber göndermiş padişaha. Onu ziyaret etmek istediğini söylemiş. Padişah, buyursun, başımızın üstünde yeri var demiş. O da çok merak ediyormuş kendi sarayından daha güzelini yaptıran bu meçhul insanı. KELOĞLAN burmalı sarık, sırmalı kaftanla çıkınca huzura, padişah önce tanıyamamış onu. Fakat KELOĞLAN sarığı çıkarıp da kelbaşı parlayınca anlamış onun KELOĞLAN olduğunu. KELOĞLAN varıp öpmüş padişahın elini. İstediğin sarayı yaptırdım padişahım demiş. Artık verir misin kızını, vermez misin? Onu da sen bilirsin. Benden bu kadar. Padişah Keloğlan'ı iki yanağından öpmüş. Aferin KELOĞLAN, bütün dileklerimi yerine getirdin. Ben de kızımı sana verdim gitti demiş. Hemen ertesi gün düğün dernek kurulmuş, 40 gün davul vurulmuş. Keloğlan'la padişah kızı evlenmişler. KELOĞLAN almış karısını yeni yaptırdığı sarayına yerleşmiş. Orada kendisi, karısı, anası mutluluk içinde yaşamışlar. Onlar ermiş muratlarına, darısı sizin başınıza. Gökten 3 elma düşmüş. Biri Keloğlan'ın bahtına, biri bu masalı yazan ve resimleyenlerin başına, biri de okuyan, dinleyen tüm çocukların başına.